Kocaeli Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ümüt Ay, Radyo K.İ'de katıldığı Güne Bakış programında Fen Edebiyat Fakültesini anlattı.
Aklınıza gelebilecek her türlü sektörde çalışma yapabiliyor.
Profesör Doktor Ümüt Ay konuşmasına Fen Edebiyat Fakültesi hakkında bilgi vererek başladı.
Fakültemiz 9 bölümden oluşuyor diyeceğim ama son anda bir bölümümüz daha oluştu. Yapay zeka ve makine öğrenimi ile beraber 10 bölümden oluşuyoruz. Bunların 4'ü matematik, fizik, kimya ve biyoloji, hatta belki yapay zekayı da bu bölümlerin içine alırsak 5 tanesi fenle ilgili. Arkeoloji, tarih, Türk dili, Batı dilleri edebiyatı ve felsefe bölümü olmak üzere 5 tane de sosyal bölümümüz var.
Evet.
Yaklaşık aktif öğrenci sayımız 3000 civarında.
Profesör Doktor Ümüt Ay, Fen Edebiyat Fakültesinin uygulama alanlarına da değindi.
Fen ve edebiyat kısmı olarak iki kısma ayrıldığımız için fen kısmındaki öğrenci laboratuvarlarımızdan biraz bahsedeyim. Burada yaklaşık 4'ün üzerinde öğrenci laboratuvarımız var. Ayrıca araştırma laboratuvarlarımız var. Bu sayı 7, 8, 9'u bulmakta. Tüm bölümleri düşünürsek eğer. Böyle bir imkana sahibiz.
Profesör Doktor Ümüt Ay, Fen Edebiyat Fakültesinin sağladığı yurt dışı olanakları hakkında konuştu.
Bu işbirliklerini gün geçtikçe sayısını arttırmaya çalışıyoruz. Son zamanda, en azından en son zamanda rektör hocamla beraber Gürcistan'a bir seyahatte bulunduk, Tiflis'e. Tiflis Devlet Üniversitesi ve Gürcistan Üniversitesi ile işbirliği protokolleri imzaladık. Bu anlamda özellikle Erasmus kapsamı dışında K171 dediğimiz öğrenci değişim programına öncelik veriyoruz. Oradaki tıp fakültesi öğrencileri bizim tıp fakültesinde eğitimlerini tamamlayacaklar. Bu konuda çalışıyoruz.
Profesör Doktor Ümüt Ay, Fen Edebiyat Fakültesi mezunu öğrencilerin iş olanakları hakkında da bilgiler verdi.
Fen Edebiyat 10 tane bölümden oluşuyor. Tabii yapay zeka ve makine öğrenimi ilk defa bu sene öğrenci alacak. O kapsamda çok popüler bir bölüm. Ama fen kısmı ile ilgili olan şunları söyleyeyim. Kimyacı olan bir arkadaş diyelim mezun oldu. Kimya bölümünü bitirdi. Aklınıza gelebilecek her türlü sektörde çalışma yapabiliyor. Boyaydı, yani tekstildi, petrokimyaydı, her alanda çalışma yapabiliyor.
Kocaeli Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesinin neden seçilmesi gerektiğini açıklayan Profesör Doktor Ümüt Ay, aday araştırma üniversitesi olmanın önemini de vurguladı.
Tüm üniversiteyi düşünmek gerekiyor.
Evet.
Biz genç, dinamik araştırma üniversitesiyiz. Ve yaklaşık 200'den fazla üniversite var Türkiye'de. Bunlardan 20-25 tanesi araştırma üniversitesi statüsünde.
Evet.
Düşünün, 200 tane üniversitenin olduğu bir Türkiye'de biz araştırma üniversitesi olma yolunda aday olduk.
Ve biz seçildik. Bu çok güzel bir şey. Ve bu yolda da ilerlemeye devam ediyoruz.
Evet.
O yüzden de bizim Fen Edebiyat Fakültesi olarak belli bir yayın, makale, atıf sayısı açısından üniversiteye katkımız çok yüksek. Sadece eğitim değil, araştırma konusunda da katkımız çok yüksek ve iyi öğrenciler yetiştirdiğimize inanıyorum. Buradan mezun olan arkadaşlara ilişkin çok çeşitli övgüler duyuyorum. Sanayiden gelen geri dönüşümler var. Bu da beni çok mutlu ediyor. Üniversitem adına beni çok mutlu eden geri dönüşümler var. Bilgisayar mühendisliğinden mezun olan bir arkadaşım, ben Fen Edebiyat Fakültesi dekanıyım ama üniversitenin bütün düşündüğümde bilgisayar mühendisliğinden mezun olan arkadaşlarımın dışarıda iş ararken özellikle seçildiğini duydum.
Evet.
Ve bu da beni çok mutlu etti gerçekten.
Evet.